Merhabalar tatlı kuzularım. Ee, şimdi İlkokul ikinci sınıf yedinci ünite Body Parts yani vücut kısımları e, konusunu işliyor olacağız birlikte. Ee, <laughs> şimdi vücudumuzun kısımlarına ilk önce yüzümüzden başlıyoruz. This is my ear. Benim kulağım ama ben iki kulaktan bahsederken şöyle söyleyeceğim. These are my ears. This is my eye. Bu benim gözüm. These are my eyes. İki tane olduğu için bunlar benim gözlerim dedim. This is my nose. Bu benim burnum. Peki bu benim ağzım derken nasıl söylerim? This is my mouth. This is my hair. Bu benim saçım. Peki bu benim yüzüm nasıl söyleriz? This is, this is my face. Peki el parmaklarından bahsederken ne deriz? Bir tanesinden bahsediyorken this is my finger. İki ya da daha fazla parmaktan bahsederken these are my fingers. Yes. I have ten fingers. on tane parmağım var dedim. Şimdi bir de yazarak çalışalım. Hemen kamerayı aşağıya doğru döndüreceğim. Yes. Döndürdükten sonra bir de yazarak çalışalım istiyorum. Evet, harika oldu şimdi. Evet, döndü şimdi kamera. Şunu da sabitleyelim. Okay. Kaldığımız yerden <clears throat> devam edelim. What is it? Bu nedir? It's my hand. Bu benim elim. Hand neydi? Hand. Hand, el. El demek. Buraya da vocab diye bir bölüm oluşturalım. Kelime bilgisi olarak yazalım. Hand, el demek. It's my nose. Nose, burun demek. Biraz önce gördük. Evet. <coughs> Peki, what's this diye sorduk. It'le de cevap verebiliriz. This is'le de cevap veririz. İkisi de doğru olur. Yani what is it sorusuna it is my hand ya da this is my hand diye cevap verebilirim. What is this konusu, e, sorusuna e, this is my nose ya da it's my nose şeklinde cevap verebilirim. İkisi de doğru kabul ediliyor.
Peki open or close your eyes. Eye neydi? Eye göz demekti değil mi? Eyes da gözler demek oluyor. Open your eyes dediğimde ne olmuş oluyor? Gözlerini aç. Close your eyes. Gözlerini kapat. <clears throat> Point to your head. Kafana dokun. Head kafa demek. Bunu da yazalım. Head kafa. Raise your hand. Elini kaldır. Yani söz hakkı iste. Show your knees. Knee neydi? Knee, diz kapağı. Diz kapağı. Diz kapaklarını göster. Touch your toes. Toe neydi? Ayak parmağı. O zaman ne demek istem istiyorum? Ayak parmaklarına dokun. Toe, ayak parmağı demek. Finger da e, el parmağı demekti, hatırlıyoruz değil mi? Harikasınız. Number seven. <coughs> Finger da el parmağı. Mouth neydi? Ağız demekti. Hatta biraz önce de face'ten bahsettik. Face de yüz demekti. Bir de tongue var. Tongue da dil demek. Ağzımızın içinde neler var? Eğer tek bir tane dişten bahsediyorsak tooth. Birden fazla dişten bahsediyorsak teeth. Dişler demek. Peki ayak ne demek? Foot. Tek bir ayaktan bahsediyorsak. Birden fazla ayaktan bahsediyorsak iki ayaktan mesela feet. Anlaştık mı kuzularım? Harikasınız. Şimdi bir de tekillik çoğulluk kavramı var. Bunlar singular yani tekil isimler. Bunlar da plural yani çoğul isimler olmuş oluyor. Peki şöyle altını da çizelim kuzularım. Singular ve plural. Bu bizim tablomuz. Buraya baktığımızda body parts ile ilgili tekillik, çoğulluk ifadelerini görmüş oluyoruz. Ear, ears. Eye, eyes. Finger, fingers. Hand, hands. Head, heads. Knee, knees. Mouth, mouths. Nose, noses. Şeklinde bunları çoğul yaparım. O zaman ne diyoruz benim tatlı kuzularım?
I love you so much. Benim için de bir tane kalp bırakır mısın? Beni sevdiğini oradan anlayabileyim. Görüşmek üzere. Ben de sizleri çok kocaman çok seviyorum. Goodbye everyone. Goodbye.